Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir videomuzda daha karşınızdayım. Yine anlıyorum. Arkadaşlar her zamanki gibi dün dediğim gibi FIFA Mobile ikinci bölüm oynuyor bu sefer. Hesabım şu an uçtu. Ömer biliyor. Uçtu hesap.
Yeah, ben buradayım yine arkadaşlar.
Ömersiz duramıyoruz.
Ben. Hala karşılaşmadığım bir gün
Ömer'in kanalına abone olanlar var mı? Onu soracağım. Bir dahakine bol şanslar ne be?
Maç ödül diyor.
Ödül verdi. Arkadaşlar takım şu an uçtu. Bir de takımda Burak Yılmaz var.
Hı?
Takımda Burak Yılmaz var. Bakın. Burak Yılmaz.
Bilgiler. Burak Yılmaz Beşiktaş'ta oynuyor.
Çok hızlımış. Pozisyon alması çok yüksek. O çok güzel. Pozisyon alması güzel. Kafa vuruşu 73. Saldırganlığı da varmış. Güzel. Bir de 89'luk kaleci aldık. Nereden oynayalım Ömer sence? Şurada.
Dünya turu.
Dünya turundan. Tamam. Dünya turundan oynayalım. Arkadaşlar siz beni bilmezsiniz ama ben FIFA'nın yani 18'in en iyi oyuncularından bir tanesiydim. Dünya sıralamasında vardım. Türkiye dünya sıralamasındaydım. Tam 16.ydim de. İşte gitti. Hesap gitti. Oyun biraz böyle değişik olmaya başladı. O tam oynayamıyordum. Sonra 2020'sine çıktı. 2020 çıkınca da 2020'si ama bence en iyilerinden bir tanesi. Grafikler güzel. Her şey güzel. Ama bence FIFA 18'in şut, pas, her şeyi bir de o şekil şeyleri hep güzeldi. Dribbling 90 olunca adamları gökkuşağı yapabiliyordu. Efsane güzeldi. Exeter City'ye karşı oynuyoruz. Ve başladı maç. Yine kasıyor ya.
Çok da kasmıyor. Kanka ben oynayacak mıyım ya?
Oynarsın. Burak Yılmaz.
Yılmaz, Yılmaz.
Pozisyon alması yüksekti bunun.
Evet, mükemmel bir pas geldi. İyi. Şut mu? Şut! Top ağlarda gol! Burak Yılmaz attı.
<laughs> Tamam Ömer.
Burak Yılmaz.
Ömer Beşiktaşlı. Ben de Fenerliyim. Fenerbahçeliyim o yüzden.
Ben spikerim.
Spikersin de gerçek takıma evet.
Burak Yılmaz attı.
Burak Yılmaz attı.
Tekrar pozisyon, evet. Maç başlıyor.
Ömer tamam.
Eder. Top Eder'den.
Eder 10 para eder.
Evet.
Benzema, Benzema.
Benzema mükemmel bir şut. Gol atacak mı yoksa pas mı? Pas mı? Gol mü? Ve gol!
Eder 10 para.
Eder!
10 para etti.
Eder!
10 paradan daha fazlasını etti.
Mükemmel bir asisini yaptı.
Eder 100 milyon eder.
Mükemmel bir gol attı Eder.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Asist çok güzel.
Ve yine dün hashtag şey yaptım. Ona baktıysanız.
Kanka bir de kanalımın adı değişti.
Evet, Ömer'in kanalı.
Simgesi değişti.
Her şey değişti.
İyi değil.
Temel bir şeydi yani.
Temel Kral Men. Men ama men.
Temel
Man değil.
Temel Kralmayın.
Manda.
Aha ve Benzema pozisyon.
Benzema. Benzema mükemmel bir kafalık.
Kaleci elinden çarptı.
Çıktı. Çıktı. Köşe vuruşu. Thomas. Thomas dur.
Ya Turam niye alamadın pozisyonu? Aha. Petros.
Biraz uzun. Benzema'ya mükemmel bir pas şut.
Benzema top direkt. Burak Yılmaz hadi. Hadi Burak.
Burak.
Hadi rövaşatalık yapacaktın ya.
Hadi Burak. Olmadı.
Olmadı. Türk milli takımımızdan Burak Yılmaz.
Kanka Türkiye Türk milli takımının spikeri gibi konuşmuyor mu?
Brian.
Evet.
Ömer spikerlik de yapıyor. <laughs> Ne yapacak? Kimi taç kullanacağı
Taç. Brian
Brian.
Burak Yılmaz. Eder'e bıraktı Eder.
Eder 10 para eder. Para etmedi.
Eder 1 milyon Eder Thomas. Thomas mükemmel bir baskı. Ara pası oradan ara para 4-0. Burak Yılmaz kaçıncı gol bilmiyor. 4-0 maç. Ve maç bitti.
Arkadaşlar benim eski FIFA şeyimi görmeni istiyorsanız adım Krobro. Krobro'ydu eski FIFA şeyim. 2018 şeyi vardı. Hakem şeyi var. Yeni o. O yeni hakem şeyi.
Hakem bir şey diyor.
Hakem Alek Eder.
Eder 1 milyon eder.
Alexis.
Alex.
Eski Malatya Spor futbolcusu. Medipol Başakşehir'de oynayan. O da bir ülkemizin ligindeki bir gurur.
Evet. Bir dakika var maçın bitmesine.
Ve dans ediyoruz.
Ne düşünüyorsun? Daha kazanır mıyız? Ve maç sonu 5-0. Evde
Öteki spor yani.
Spor. Öteki spor gerçekte değil mi? Bu adamların hepsi varsa.
Maçı kazandı. 4-0 bitti.
Türkiye Ligi de var Ömer bunda.
Ne?
Ömer bunda Türkiye Ligi de var bu oyunda da.
Katılsana.
Ama dağılmadık ki, geçemeyiz.
Niye?
Çok güçlü olmamız lazım.
Evet, 5-0 yeniyoruz ya adamları. O kadar güçlü.
Daha kolay oğlum, kolay. 60 genç güçlerinde adam.
Adam ver.
Size göstereyim, İngiltere'deyiz şu an.
Hı? Ne zaman İtalya'ya geçeceğiz? İtalya'da Juventus'la bir maç.
İtalya'yı bu İngiltere şeyini geçtikten sonra. Bak.
Serie A.
Serie A bak. İtalya Ligi. Bir dakika.
Kanka.
Diğer ülkeler değil ya.
Diğer ülke.
Ülkelerde miydi? Bilmiyorum ki ben.
Kanka.
Hatırlamıyorum ama vardı.
Serie A. Juventus'la oynayacağız.
Evet orada da. Onu bir ilk önce geçmemiz lazım. Diğer ülkelerde ne var ya? Ülkeler mi çıkacak? Aa yoksa Türkiye var mı? Yokmuş. Pardon. Aa Rusya falan. Yunanistan. Aynen Moskova var baksanıza.
Çok yaşa.
Sağ ol kanka.
Kanka takımımız çok güçlü.
Çok güçlü. Oğlum adamlar 120 güçte, biz neredeyiz? Yeni gelenler de olabilir Türkiye. Hadi. Romanya Ligi ne alaka Türkiye'ye? Hindistan Ligi mi?
Ne?
Hindistan Ligi koymuşlar.
Hindistan Ligi var.
Süper Ligi koysanız ya. Birinci kademe şu şey o düştü.
108 tane maç varmış.
Batı Avrupa, Kuzey Amerika.
Kanka biz hangi neydeyiz? Ne Avrupa'dayız?
Aa cami var bak cami.
Kanka biz hangi Avrupa'dayız?
Bilmiyorum ki ben de kuzeyde değil.
Bizim ülkemiz Avrupa'da değil mi?
Ya Avrupa'da.
Biz doğuda mıyız, kuzeyde miyiz?
Doğu Avrupa oğlum şey var.
Doğuda mıyız? Buradayız, buradayız.
Aa bak Süper Lig Süper Lig Süper Lig.
Bak. Doğu Avrupa dedim.
Doğu Avrupa'dayız, bir de Asya'dayız.
Avrupa dedim.
Asya'dayız.
Kanka Avrupa dedim, Avrupa çıktı.
Asya. Ama Avrupa'dayız, Asya'dayız.
Dur, hangi takım var? Ne alakası var Süper Lig'de?
Aha Gaziantep, Musa Sow.
Aa, Ankara Gücü.
Aa Rodriguez.
Aa, Sivas Spor.
Oo.
Sivas, Konya Spor.
Konyaspor da var. Konya Kasımpaşa, Alanya Spor.
Bak Avrupa demiştim.
İki tane altın oyuncu var.
Kanka ben...
Trabzonspor.
Aa, yeniyorlarmış. Bahçe.
Fenerbahçe.
Hayır, bundan sonra Beşiktaş. Beşiktaş dedim, Beşiktaş.
Aa bir de Vida var.
Vida. Vida'yı ben çok seviyorum.
Aa efsaneleri açıyorsun burada. Türkiye efsanemiş.
Kanka ben sana Avrupa dedim. Bizim ülkemiz nerede?
Evet.
Avrupa'da.
Aynen.
Bulgansiya.
Bulgansiya, evet Bulgansiya. Efsanelere bakmak istiyorum.
Efsane.
Efsaneler.
Efsane takımlar. Türkiye efsane takım değil mi?
Efsaneler diyor, başka bir şey diyor herhalde.
Red Bull.
Aa, Amerika falan filan. Feyenoord. Feyenoord'un efsaneleriyle Beşiktaş da var.
O efsane 2 mi?
Beşiktaş'ın o zaman Fenerbahçe de vardır o zaman. O zaman Fenerbahçe'de vardır.
Vardır.
Kesin Fenerbahçe'de vardır o zaman.
Vardır herhalde.
Fenerbahçe'de Roberto Carlos falan vardı.
Efsane.
Galatasaray'da vardır ama. Yalan bak varmış.
Ha, Galatasaray.
Galatasaray'da varmış. Galatasaray.
Fenerbahçe 3'te.
Fenerbahçe.
Efsaneler 3. Efsaneler 3.
Fenerbahçe.
ligde.
Fenerbahçe yoksa yani çok kötü olmuş.
Kanka Fener var var.
Fenerbahçe.
3 büyük takım vardır.
Nasıl? Nasıl yapabiliyorsunuz? Fenerbahçe yok. Fenerbahçe'nin koskocaman Fenerbahçe'de Roberto Carlos'u var.
Galatasaray Galatasaray kaldırabiliyor muyuz orada? He. Efsaneler birincilikte Beşiktaş.
Ama Galatasaray'da Hacı vardı.
Hacı mı?
Hacı oğlum, Hacı çok güçlü.
Ha ben kanka.
Ben orada Çaykur Rizespor mu gördüm?
Ne?
Çaykur Rizespor var herhalde ya.
Asya. Şilke.